Dikkatli bakarız yollara, yol veririz yayaya. Her kurala uyunca kalmaz hiçbir karmaşa. Her kurala uyunca kalmaz hiçbir karmaşa. Trafik tayfa bizim adımız, dikkatlidir hep bir yanımız. Kırmızı düdük elimizde, değerlidir her bir canımız. Trafik tayfa bizim adımız, dikkatlidir hep bir yanımız. Kırmızı düdük elimizde, değerlidir her bir canımız. Kıymetlidir her bir canımız.
Bir anlık dalgınlık.
Ha? Arkadaş hem çağırıyorlar hem ortalıkta yoklar. Mert!
Sessiz ol Kamil.
Neredesin?
Bağırma Kamil, yerimizi belli edeceksin.
Ne o, saklambaç mı oynuyorsunuz?
Bir şey yapmazsak hepimizi ele verecek.
Ah Kamil, ah! Şşt, niye bas bas bağırıyorsun?
Sen niye fısıldıyorsun?
Neden olacak? Abim gönüllü trafik polisi oldu ya.
Ha gördüm. Yalnız kırmızı düdük çok yakışmış. Pek beğendim.
Kamil, geçen yıl trafik haftasında olanları ne çabuk unuttun.
Ne olmuştu ki?
Hayri trafik sorumlusu olup bütün mahalleyi birbirine katmadı mı?
Vay başımıza gelenler! Ah benim çileli başım!
Abartma Kamil.
<clears throat> Tamam canım. Şimdi ne yapacağız?
Bir yolunu bulup bu işi tadında bırakmasını sağlayacağız.
Hayri'yi birazcık tanıyorsam kendi istemeden hayatta geri adım atmaz.
O zaman tek çare annemin taktiği. Kısır çıkmazı.
Kısır çıkmazı mı?
Akşam misafirliğe gideceksek annem mutlaka kısır yapıp götürür. O gün öğleden sonra abim her işini bırakır, erkenden eve gelir.
Hayri nereye?
Misafirliğe gideceğiz Kamil. Geç kalmayayım.
Ne oldu, nereye?
Misafirliğe.
Demek o yüzden bir anda ortadan kayboluyordu.
<laughs> Annem akşam eve erken gel dese unutur. Ama hayır diyemeyeceği bir şey olursa hiçbir engel onu durduramaz.
Yani Hayri'ye gönüllü trafik polisliğini unutturacak yeni bir uğraş bulursak rahat bir nefes alabiliriz.
Öyle bir uğraşı nereden bulacağız?
Kütüphanede hobilerle ilgili tonla rehber kitap var.
Aa, iyi düşündün Kamil. Kitapları tarayıp güzel bir liste hazırlarız.
Abimin aklını başından alacak bir uğraş seçtik mi tamamdır bu iş.
Öyleyse kütüphaneye gidiyoruz. Kalabalık olmaya gerek yok. Kamil'le ben kitapları getiririz.
Bu telsizler ne?
Farklı yollardan gidelim. Bununla haberleşiriz. Birimiz yakalanırsak işi diğeri tamamlar.
Fidan sokakta ortalık sakin, tamam.
Anlaşıldı. Çayır sokakta güvenli. Tamam.
5 dakikaya hedefte olurum, tamam.
Hedefe ulaşan hemen işe koyulsun. Tamam.
Bu iş tereyağından tığ çeker gibi kolay oldu. Tamam.
O bir kere tığ değil, kıl. Tereyağından kıl çeker gibi diyeceksin. Tamam.
Aa, değil mi? Ben de tığın tereyağında ne işi var diyordum.
Ne o Kamil? Bir selam yok mu?
Hayri? Burada ne yapıyorsun?
Mahalleyi teftiş ediyorum. Sen nereye?
Nasıl nereye?
Nereye gidiyorsun yani?
Gitmiyorum, duruyorum.
O boynundaki telsiz ne? Yoksa telsizle mi konuşuyorsun?
Ha! <laughs> İlahi Hayri, telsizle konuşulur mu hiç? Nasılsın telsiz? Sinyaller ne alemde? Evdekiler de iyi mi?
Yok yok. Sende bir iş var. Ver bakayım şu telsizi.
Mert mi o?
Ne? Aha, Kamil, dur, nereye?
Üzgünüm Mert, affet beni. Tamam.
Ne oldu? Ne affetmesi Kamil?
Böyle olsun istemezdim. Tamam.
Ay, bilmece gibi konuşmayı bırak da ne olduğunu söyle.
Mert.
Eyvah! Telsiz!
Dur! Ay, telsizim! Bekle!
Geçmiş olsun. Arabanın plakasını alabildiniz mi?
Nasıl alayım Hayri? Görmedin mi? Her şey bir anda oldu.
Kızma Mert, yardım etmeye çalışıyorum.
İnsanın karşısına öyle pat diye çıkılır mı?
Neyse, daha kötüsü de olabilirdi. Ama sen de trafikteyken daha dikkatli ol.
Heh, trafik mi? Sadece kaldırımda yürüyordum.
Orada dur bakalım arkadaş. Yayaların da trafikte sorumlulukları var.
Başladık yine.
Alınmaca, darılmaca yok. Kaldırımda da yürüsen her zaman dikkatli olacaksın.
Duyan da seni trafik polisi sanacak.
Bugüne bugün karşında Emniyet Müdürlüğü onaylı gönüllü trafik polisi duruyor. Kırmızı düdüğümün bana verdiği yetkiye dayanarak seni trafik kurallarına saygılı olmaya davet ediyorum.
Ay, tamam. Aslında haklısın. Daha dikkatli davranmalıydım. Olan bizim telsize oldu.
Sen telsizi düşünme. O iş bende. <laughs>
Ne?
Ne oldu?
Oh.
Neden bu kadar uzun sürdü?
Sorma başıma gelenleri Sevim. Hayri'ye yakalandım. Telsizi kaybettim.
Hı?
Ha?
Kamil abi nerede?
O geri dönmedi mi? Kütüphaneye de gelmedi.
Siz gittiniz gideli görmedik.
Garip. En son telsizle konuştuk. Telsiz kaybolunca bir daha haber alamadım.
Başına bir şey gelmiş olmasın? Hı?
En iyisi bir kontrol edelim.
Hı hı.
Şu halimi kim görse içi yanar. Bitmedi çilem, yüreğimi dağlar. Kısıldı sesim, telsizim suskun. Sormayın derdimi adoslar. Adoslar. Mert orada mısın? Tamam. Kimse yok mu? Tamam. Biri bana yardım edebilir mi? İmdat! İmdat!
Hı? Ah, Kamil! Ne yapıyorsun orada?
Ha? Hayri! Kardeşim benim. Gel kurtar beni. Salkım söğüt gibi sallandım burada. Ay.
Bisiklete binerken telsizle konuştuğun için oldu değil mi?
Yani biraz etkisi olmadı değil tabii. Tamam. Telsiz yüzünden oldu. Senden ayrılınca Mert'e haber vereyim dedim. Böyle olsun istemezdim. Tamam.
Ay, bilmece gibi konuşmayı bırak da ne olduğunu söyle.
Ver.
Ha? Aa! Anneciğim! Gözümü bir açtım. Ağaçta böyle asılı kalmışım.
Kalırsın tabii. Hiç bisiklet kullanırken telsizle konuşulur mu? O zaman ben de yemek yiyeyim. Bir başkası araba kullanırken kitap okusun.
Hı, trafik her şeyden önce ciddiyet ister arkadaş. Hem kendi güvenliğin hem de sevdiklerinin güvenliği için. Hı? Ya yere düşüp bir yerini kırsaydın ya da buradan geçen birine zarar verseydin.
Deme öyle Hayri. İçim parçalanıyor.
Hı, için parçalanmayacak. Dikkatli olacaksın. Trafiğe çıkınca başka şeyle ilgilenmeyeceksin. Yarın bir gün herkesin elinde telsiz olsa, trafikte hepimiz telsizle konuşsak olur mu?
Olmaz. Canım herkes telsizi nereden bulsun?
Ömrümüzün sonuna kadar ankesörlü telefonla konuşacak değiliz ya Kamil. Bir gün elinde telefon olacak, cebinde taşıyacaksın.
Cep saati gibi. Ah, cep telefonu ne saçma.
Aman neyse ne, konuyu saptırma şimdi. Ben seni düşündüğüm için söylüyorum.
Ah kardeşim benim, hiç de kıyamaz bana.
Bir daha böyle şeyler yapma. Trafikte dikkatli olmazsan hem kendini hem de başkalarını tehlikeye atarsın. Hı? Ver bakayım şu telsizi. Gönüllü trafik polisi Hayri konuşuyor. Tamam.
Telsizin eşi Mert'te. Ama duymuyor. Alo, kimsin?
Hayri ben. Bizim telsiz sizin arabaya düşmüş de. <laughs>
Hı? Aa, işte oradalar.
Rica etsek acaba uygun bir zamanda sur üstüne gelebilir misiniz?
Kamil, geçmiş olsun. İyi misin?
İşte. Kurutulmuş biber gibi asılı kaldım burada.
Nasıl başardın o işi?
Uzun hikaye Mert. Hayri gelip buldu sağ olsun.
Haha, konuştum amcayla. Geçerken telsizi sizin bakkala bırakacak.
Aa, telsizi de buldun öyle mi?
Gönüllü trafik polisliği Hayri'ye yaramış. Hafiye gibi her şeyi çözüyor.
<coughs> Teveccühünüz efendim. Yine de bu iş için biçilmiş kaftan olduğumu söylemek haksızlık olmaz yani. <laughs>
Hı, doğru söze ne denir?
Helal olsun abi. Kırmızı düdük sonuna kadar hakkındır.
<clears throat> Araya girmeyeyim diyorum ama yani artık benimle bir ilgilenseniz.
Dur dur dur. Sonuçta trafik kazası sayılır. Benim sorumluluğumdasın. Sen de azıcık yardım et Kamil. Şimdi oldu. Şimdi kurtaracağım seni.
Hadi abi az daha gayret et. Annem eve erken gelin demişti.
Eve erken gelin dediyse misafirliğe gideceğiz demektir. Kısırı unuttum.
Hayri!
Annem kısır yapmışsa.
Yine mi kısır çıkmazı?
Kısır var.